Merhaba arkadaşlar. Bomba gibi yeni bir Doors videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Doors'un 3. videosunu çekeceğim. Hayır. Giremedim. Bu ses ne? What the hell? Ne oluyor? Wow, wow. La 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 wow. Meow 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 meow. Evet arkadaşlar, bir şeyden sonra geri geldik. Kardeşim, birinci kapıyı geçmesini bilmeyen adam. Hop. Bu arada az önceki bir tane araba geçti, pilav falan diyor. Siz bu arabanın ismini biliyor musunuz veya ne için geliyor? Söyler misiniz? İlk defa gördüm ben. Bazılarınız diyecek ne ilk defa, her zaman geliyor diyebilir. Belki de her zaman gelmiyordur. Ben de bilmiyorum. <coughs> Hayır. Size de bir şey geliyor gibi gelmedi mi? Evet, doğru bildim. Büyük ihtimalle öldü. Ana, ölmemiş la. Aferin aferin. Yani Robux'lu karakter zaten. Şeylerden sandım ben bunu. Oyuna Robux yükleyip geçenlerden. Bazı tipler var. Oyuna Robux yüklüyorlar sadece göstermek için. Beşinci kapıda yani rush gelmesi sıkıntılı bence. Ne oldu? Baksana. <coughs> Birazcık hastayım, özür dilerim. Çocuğum gelsene. <coughs> Ay. Siz de benim gibi dışarıya çıkarsanız böyle olursunuz. Soğuk havada ceketinizi giyin. Kamu spotu. Hop. Sizin için burada hasta hasta video çekiyorum. O yüzden bir like bir aboneyi çok görmezsin. Çoğu YouTuber hastayken video çekiyor. Ve gerçekten bunlar zor. Ben konuşmakta zorluk çekiyorum. Nasıl açılıyor mu?
Oo, bu sefer de biz indirdik şalteri. Hemen geri gidelim. <coughs> Oğlum çok hasta. Lan. Neyse yürüyelim biz. Ama dolap yok ya. Ama dolap yok. 15. kapı ne ya? Ama ben ne yapayım? Dolap yoktu. Ben orada anladım. Dolap arıyorum. İlk defa doğrusu da öyle bir tane şey görüyorum. <coughs> Yeter artık. <coughs> Hocam bu buraya girmeden nasıl giriyor? Oo, dört kişi gidiyoruz. Lan gelsene. Oo, dört kişiyiz. Bir tane anime kızı, iki tane vagon, bir tane de ben var. Dört kişiyiz, gayet iyi. Hadi. Hadi be abicim. Hadi bekler abicim. Ve hemen girdik. Hiçbir şey satın almıyorum genellikle. Gerek görmüyorum. Ne oğlum? Ne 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 ne. Hop, duvarlardan duvara çarpıyorum. Hadi be abi. Açıl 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 açıl. Nı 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 doğrusun. <laughs> Doğru speedrun. Ben alamadım. Bir tane mi? Beni de bekleyin. Kafanı görür, kafanı kırır. Aa, nasıl açtın lan? <coughs> Kafanı kırayım, hadi burayı. Geliyoruz. Bunun tam tersi olması gerek yok lan, doğru. Bayanlar önden derler. Oğlum biz neden böyle sanki doğru speedrunmış gibi, speedrun'ın ne olduğunu bilmeyenler için oyunu en hızlı şekilde bitirmeye çalışmak.
Kapıyı kapatalım bence. Rush geliyor. Rush sesi gibi. Lan ben neden hiçbir şey alamıyorum? İyi. Beleşe kapı açılır. Oo. Görüşürüz 3 numara. Ha, ölmemiş. Helal olsun. Ama en geride kalacağım şimdi. <coughs> Yanlış kapıyı seçti. <laughs> Lan bura nereye? İnşaat mı yapıyoruz burada? Abi rush gelirse kafayı yerim. Dolap yok. Burada bir yerlerdeydi. Ben önceki doğrusuydım da. Belki de buradan çıkar. Hadi be anahtar, bizi uğraştırma be. <coughs> Uğraştırmasana be bizi. Allah'ım, ben neden her zaman şu sorunu yaşıyorum ya? Açtılar mı? Yok. Odadan odaya giriyoruz. Anahtarı ah. Cebinde anahtar mı var onun? E abicim. Bu arada benim korktuğum şey doğrusu da arkada kalırsanız diğerlerine gelmeyen bir rush geliyor. Yani arkada kalmamaya dikkat edin. Rush geliyor o zaman. Aa, şu iki odanın birisinde bulamam. Çünkü mavi oklar nereye gideceğinizi temsil eder. Buldum. Koş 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 koş. Hadi gelin ekip. Ya ben de rush gelir belki, hiç bilmiyorum. Ben neden yavaşım? Ha, ben 2 saattir eğilmedeymiş. <coughs> Farkında değilim. Ve kaçıncı kapı? 21.
Abicim gel hadi. İşte bu. Rush'tan çok güzel kaçıyorum. Kaçıyorum. Selam. Bakalım kaybımız yok. Bunlar az önceki adamdan da daha güzel oynuyorlar. Çok iyi. Hiç kimse ölmedi daha. Ben ambush'un gelmesinden korkuyorum. Nereye gideceğiz oğlum? He. Böyle durumlarda birisinin gitmesini bekleyin. He, şarjı daha az diyor. Millet gelip burada şey var. Emin misiniz? Koştur koştur destur. Destur çek. Ya oğlum ben niye giremiyorum? <coughs> Oğlum burası. Hey. İşte bu ya. 2-3 saattir rush geliyor rush. Öldünüz mü? Öldüler herhalde. Heh, ben sıkıntılı diyecektim. Oğlum ben anlamadım. İlk defa böyle odaya denk geliyorum. Acaba inşaat aşamasındayken mi yapılamadı? Oo. Evet yaklaştık. Bayağı bir yaklaştık. Şimdi mi geldi? Evet arkadaşlar, yarım kalan işimizi tamamlama vakti. Öğrendim mavi yerlerden.
Allah ya! Abi. Şaka mı ya? Son kapıymış ya. Abi şaka mı ya? Az önceki videolarda da buraya geldiğimde kapı dönemeçinde ölmüştüm. Yine kapı dönemeçinde öldüm ya. Abi şaka mı bu ya? Bir mağazaya baksak. <coughs> Acaba bunlar nasıl yapılıyor? O yine 4000 kişi giriyoruz. Herhalde 20 dakika sürer bu video arkadaşlar. Artık hiç el vermeyeceğiz. Hızlı hızlı ben para kasmayacağım. Bunu şey olarak sayabilirsiniz. Speedrun. Yani en hızlı bitirme. Tabii ki de en hızlı şekilde ben bitiremeyeceğim ama bu saniyeleri saymayalım. İstesek de çıkamıyoruz. İkinci tane. Ha, durum. Veya boş ver. La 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 la. Ve haydi koşturalım. Eğilme tuşum yok. Ha tamam geldi. Hoppa. Çok uzun sürmek istemiyorum zaten. <coughs> Aramızda bir kişi kayıp. İyi de nasıl öldük? Ama az önce rezaletti ya. Son bir kapı, ondan sonra geçecektik. Ha, bizim şansımız iyi gider mi? Burada da mı bir şey var? Zaten oyunu ben pek çok bilmiyorum. Ha, gördüğünüz gibi Rush'tan çok iyi kaçarım.
Şu anda rush geliyor sanırım. Ne oluyor lan? E. Ha tamam. O gelirken karıştıralım şuraları. <coughs> Oo. Duygusal değil bu. Yatağın altına gireceğim. Öcüyü seni fark etmeyecek. Bu tam tersi aslında. Yatağın altına öykülerde öcü olur. Koştur koştur destur. O kafa dalışı. Abi şaka mı? Aa, bu ambuştan saklanırken de işe yarıyor. Hadi beni satıp git de bir sen. İnşallah satıp gitmez. Gitmiş ya. Al öyle kalırsın. O da var, koskoca görmüyor. <coughs> Takımın beyni benim ya. Ben eğiliyorum. Göremiyorum. Lan! Lan! Ay. Korktum. Allah.
Neredesin? Ya göremiyorum ya. Hah. <coughs> Ay Allah'ım. Pat diye çıkıveriyor. Oh be, sonunda ışıklar geldi. Senin yerin burası değil. <coughs> Benim elimdeki ne lan o zaman? Ve 27. kapı. Erkenden belirmesi normal mi? Bence erkenden belirlendi. O kadar hızlı geldiğini sanmıyorum. Bir de şu an geliyormuş. Şu an geliyormuş. Cidden de şu ağzımı açınca oluyor. Hadi oğlum, bu sefer yapabilirsin. İnanıyorum. İnanıyorum sana. Allah! Lan nereye girdim ben o zaman? Kayboldum mu? Burada da iki tane mi kapı vardı? Oyun bak zaten. <coughs> Ben geçer. İlerlemeden önce iki yöne de bak. Ama ay gibi koşturuyorsunuz. Hemen şurayı da geçelim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi daha fazla video, böyle videolar, Doors videosu gelmesini istiyorsanız tekrardan dediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Takip.